Ah be.
Hadi be.
Ya!
NT NT.
Yanlışlıkla bak şey çekemiyorum.
Round neler oldu ya?
Gene mi? Gene mi?
Anladın sen. Can evet. Alışmış elim.
Şeyi değiştir abi o tuşları.
Yok ya, böyle alışmam lazım.
Timuçin abi 5000 lira gönderdi. Hoş geldin kral, çok özledik demiş. Eyvallah abi, çok teşekkür ederim.
Kim? Kim? Kim?
Timuçin abi.
Temuçin abi. Kim biliyor musunuz arkadaşlar?
Vay.
Temuçin abi bizim abimiz, arkadaşımız, dostumuz, danışmanımız, menajerimiz. Bu Turkcell'ler, Red Bull'lar, Samsung'lar indirim yapıyoruz ya size. Hepsini o ayarlıyor. Takım elbiselerini giyiyorlar ekibiyle beraber. Bütün gün bizim izleyicilere ne yapabiliriz diye uğraşıyorlar. Bir taraftan biz para kazanıyoruz. Bir taraftan size güzel bir şeyler yapıyorlar. Krallığını yapmış kral da ya. İlk yayın
Timuçin abi çok teşekkür ederim tekrardan ya.
Vallahi.
Beklerim abi eve. Açıyorum sesi.
5000 lira donate tepkin de beni benden aldı belki. Bir tane daha var.
Abi. <laughs>
Harbiden Berk. <laughs> Tamam kardeşim, yorgunsun da yani.
Ya bugünkü MacBook alacağım bro diyen çocuk gibisin yani.
<laughs>
Abi yakın.
Abi ben şurayı komple kapatıyorum.
Berk arkandayım.
Gel gidelim.
Spike ama.
Ya ama bak dikkatim dağılıyor işte.
Şimdi mi geldi tepkisi 5K?
Afatsun Prime'la abone olmuş. Nevzulu Prime'la abone olmuş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Timuçin abi yakışıyormuş ya. Major Bray.
Bıçak bıçak bıçak.
Ne oluyor lan?
Benim güzel da.
Abi korktum ya.
Abi yandan bıçak atınca bazen tek de ölmüyor biliyor musun Alp? Öyle bir sıkıntı var.
Sol sol sağ yapsan olmuyor mu?
Ya o sırada dönüp vurabiliyorlar işte.
Döner tekrar.
Aynen.
He.
Oğlum kafaya bıçağı sokuyorsun lan Bora tekte.
Yok oğlum yok ya. Surat bombayı sokuyorum olmuyor.
<laughs>
Hatırlamıyor musun?
<laughs>
Neler geldi.
Aklıma ne geldi? Mid oynayalım mı?
Paramız var mı? Mid çıkalım bir de ya.
Bir de çıkalım aradan.
Oyunu.
A'ya çok sardık ya.
Ben önceki round mid'e çıktım da. A gittiniz.
Şuraya Q atacağım abi.
Tamam.
Dikkat.
A'ya.
Ne yapıyorsun lan? Duyuyorsun her şeyi. Mid var arkada.
Can verebiliyor musun ben?
Görürüm kanka. Kır duvarı kır sen.
Çok fena değilim abi.
Kır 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 kır.
Kıramadım o da. Herkes kır dediğine göre.
Çok.
Yanıyorum.
Kırın bakayım. Sage solda, Sage solda.
Bir kaldım ya.
Oradan TP attı lan.
Omen bir yere ışınlandı. Sağ tarafa dikkat. Sağ dikkat.
Sağa bakıyorum, sağa yok. Heaven'a atmış.
Ben yok.
Heaven'a atmış.
Hop.
Solda solda.
Dön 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 dön.
Drop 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 drop.
Drop drop drop. Ulan var ya, bırakmayacaktım orayı. Anlık bıraktım, geldi yine.
Ropu mu?
Ama 5000 lira atmış, sen ölme derdindesin.
5000 lira atmayın, Berk'in dikkati dağılıyor falan yazıyorlar. Temuçin abiye bir kalp alırız eyle.
<laughs>
Temuçin yani sizin için de çok uğraşıyor gerçekten arkada arkadaşlar. Yani 22 kişi falan çalışıyor ekip olarak, öyle söyleyeyim.
Tabii canım.
Bizim yaptığımız marka işbirlikleri, Unlost'u ve TKT'yi nasıl büyütürüzle alakalı çok
Temuçin abim ben.
Tabii canım ya.
uğraşıyorlar beyler.
Yani beyler benim bir götümü topluyorlar, görmeyin ya. <laughs> Yani benim için çok, özellikle benim için çok uğraşıyorlar.
<laughs>
Heaven 1. O ne lan, ne yapıyorsun Sova?
Burası Attım bombaya.
Ya.
Çık lan oradan Sova. Allah seni. Bir tane çiçek.
Sol alt yakın.
Heaven.
Anam.
Evet, belliydi.
King Wolf.
Bence güzeldi. Elinize sağlık.
Zelben'in ilkini etmiş.
Süperdi abi.
Eyvallah King Wolf.
El koyduk zaten. Değil mi?
Berk sen yönet, ciddiyetle oynayalım ya lütfen.
Mide çıkalım. Mide çıkalım.
Kendi yanımda seni izliyorum. Daha ne kadar hayranlarım var demiş.
Dönecek misin belki?
Ne kanka? Geldim.
5000 liradan sonra biraz belki oldu.
<clears throat> Geldim geldim.
<laughs>
Oğlum yayın vallahi oturduğun yerden bir el oyun oynayıp 5000 lira kazanıyorsun ya.
Ya bugün sen 90 bin lira kazanmadın.
Benim gibi 90 bin lira kazanamıyorsun.
<laughs>
<laughs> Oğlum çok mutluyum amına koyayım ya.
Ya sana bana koltuğu ne zaman alıyorsun onu söyle. Şu arkadaki koltuklara bak.
Go mid go.
Koltuk ne zaman geliyor Cantu abi?
Koltuğu sen kaybettin ama.
O konu ne olmuş tam hatırlamıyorum.
Koltuğu ben
Sen onu kaybettin,
Kaybetti.
kaybettim falan demedim.
kaybettin, kaybettin lan.
Ben sen yayında katakulleye getirdim.
Orada bir katakulli yaptı Unlost, kaybettin yani. Tabii doğru. <laughs>
Buzu kırsana Melih direkt buz atarsa.
Efendim?
Buzu direkt kırsana.
Kır kır kır. Sol üstten pikleyebilir, sol üstten pikleyebilir.
Kırdım abi.
İp geldi.
Tepedeyim.
İp geldi.
Evet, ipi o B
Heaven'a bak flash at. Arkadan geldi.
Lan arka arka B açıldı.
Helal.
Can var mı Berk?
var abi. Ama cooldown'da galiba.
Bora abi tek.
Versene kanka.
Abi cooldown'da.
Berk abi can.
Cooldown'da.
Öldü bu arada.
Melih.
Heaven.
Evet, bayağı öldü.
Melih.
Güzel, bu B oyuncusu bu arada.
Çok iyi. Oğlum tek adamı çevir.
Falan.
Evet dön.
Evet.